Sayın müdürlerimiz, sayın öğretmenlerimiz, değerli konuklarımız ve sevgili arkadaşlarımız. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın doksan yedinci yıl dönümü adına hazırladığımız kutlama törenine hepiniz hoş geldiniz.
Bugün biz Türk gençleri olarak Ulu Önder Atatürk'ün ilke ve devrimlerini yaşatmak, milli birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek, Türkiye Cumhuriyeti'ni sonsuza dek korumak ve kollamak görevini tazeleme yolunda yeni bir heyecan duyuyoruz. Bu güzel bayram hepimize kutlu olsun.
Batmaz o güneş, nurunu toprak bile çalsa, gençlik atanın yolcusudur, bir kişi bile kalsa. Göğsünde bu yurdun tüttükçe ocaklar, eksilmeyecekler, senin meşaleni taşıyacaklar. Asırlarca hür yaşamış bir millete, esaret zincirini vurmaya çalışan güçlere karşı milli mücadele meşalesini yakan ve bugün de ilkeleriyle yolumuzu aydınlatan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Türk devriminin yaratıcısı ve uygulayıcısı Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarının manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyoruz.
Samsun'a ayak basmış kahraman bugün. Çayır çimen yeşermiş zafer yolunda. Davul zurna sesinde şahlanır düğün, gönlüm coşup öter bir bahar dalında.
Atatürk diyor ki, sizler, yani yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek idealimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir.
Okulumuz matematik öğretmenlerinden Sayın Serpil Sarıoğlu'nu günün anlam ve önemine ilişkin konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Bugün yüküm ağır. Yavaş yavaş ilerliyorum. Yaklaştıkça ağırlaşıyor yüküm. Bandırma vapurundayım. Gerçekten de bize anlatıldığı gibi her şey. Çok eski, çok. Ama tuhaf bir koku var. Bundan bahsedildiğini hiç hatırlamıyorum. Eski bir vapur böyle mi kokar bilmiyorum. Aman Allah'ım, yanıma doğru geliyor. Ne diyeceğim, ne yapacağımı bilmiyorum. Boğazım düğüm düğüm, ellerim buz kesti. Oturdu. O, o yanımda işte. İyi ama ne diyeceğim şimdi? Nasıl anlatacağım olanları? doksan yedi yıl önce bu vapurla yola çıktın ve büyük bir milli mücadele başlattın. Fakat şimdi her şey çok kötü. Yurdumun her yerinde bombalar patlıyor. Her gün masum insanlar ölüyor. Kara çarşaf çoğaldı, saç kapandı, sakal öpüldü, T C kalktı, saraylar kuruldu, gazeteciler hapiste ve laiklik bile tartışılıyor. Nasıl derim? Nasıl derim biz yapamadık, biz başaramadık, sahip olamadık, nasıl derim? Sonra O koku yine burnumda, midem bulanıyor. Konuşuyor. Öyle bakma. Bu koku senden geliyor. Ülkemdeki ölen masum insanların kanı üzerinde. O kokuyor. Dehşet içindeyim. Devam ediyor. Sonsuz bir karanlığın içinde doğdum. Işığı gördüm, korktum. Zamanla ışıkta yaşamayı öğrendim. Karanlığı gördüm, korktum. Gün geldi, sonsuz karanlığa uğurladım sevdiklerimi. Yaşamayı öğrendim. Doğumun hayatın bitmeye başladığı an olduğunu, ortadaki bölümün ölümden çalınan zamanlar olduğunu öğrendim. İnsanı öğrendim. İnsanların içinde iyiler ve kötüler olduğunu, sonra da her insanın içinde iyilik ve kötülük bulunduğunu öğrendim. Güvenmeyi öğrendim. Güvenin sevgiden daha kalıcı olduğunu, sevginin güvenin sağlam zemini üzerine kurulduğunu öğrendim. Dünyaya tek başına meydan okumayı öğrendim genç yaşta. Sonra kalabalıklarla birlikte yürümek gerektiği fikrine vardım. Ama asıl yürüyüşün kalabalıklara karşı olması gerektiğine vardım. Düşünmeyi, kalıplar içinde düşünmeyi, sonra sağlıklı düşünmenin kalıpları yıkarak düşünmek olduğunu öğrendim. Ve en sonunda sevmeyi öğrendim. Sevmenin en büyüğü, en yücesi ülkemi sevmeyi. Ben ülkemi ne kalbimle ne de aklımla severim. Olur ya, kalp durur, akıl unutur. Ben ülkemi ruhumla severim. O ne durur ne de unutur. Evet ata, biz ruhumuzla sevemedik. Unuttuk sevmeyi. Kendimizi sevdik hep. Emanetine iyi bakamadık. Değerlerimizi unuttuk. Bahaneler ürettik. Benimle mi olacak bir tek dedik. Evet. Senin bir adımınla başlayacak her şey. Kazandığın haklarını ayaklar altına alıp çiğnemeye kalkanlara karşı direneceksin. Tarihin alacakaranlığından çekip çıkarılan bir ulusun kendi değerleriyle dimdik durabilmesi için savaşacaksın. Sen yapacaksın. Sen yeniden yapacaksın, yeniden dirilteceksin. İşte ben her on dokuz Mayıs'ta o vapura binerim. Yüzleşirim yaptıklarımla, yapamadıklarımla. Şimdi sıra sizde. O vapura sizler de binin ve ataya cevabı kendiniz verin.
Sayın öğretmenimize teşekkür ediyoruz.
Gençler, Atatürk diyor ki, gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yüceltecek ve yaşatacak sizlersiniz.
Nasıl çıkmış bir sabah Samsun'dan yola, dağlardan dağlara o zafer türküsü. Şahlanıp bayrak çekmiş her eski kola, taze bir bahar açmış yurdun gözüne.
Sel gibi insanlar akardı cephelerden. Yaşamak için ölmek, yaşatmak için ölmek yazılıydı alınlarında. Nineler, bacılar, oğullar kanı peşlerinde mermi taşırdı cephe cephe. Bir millet vuruşurdu yedi düvele karşı. Yedi düvele karşı duruşu yamandı.
Şimdi de okulumuz öğrencilerinin sunacağı Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda adlı oratoryo ile sizleri baş başa bırakıyoruz.
Havada bulut yok, bu ne dumandır.
Mahallede ölü yok, bu ne figandır.
Şu Yemen elleri ne de yamandır.
Ah o Yemen bir günü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası kuştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde redif sesi var.
Bakın çantasında acep nesi var.
Bir çift kundurayla bir de fesi var. Ah o Yemen'di, gülü çemendi, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Kop Dağı'nda akar bir çeşme var. Serçe parmak kalınlığında suyu. Haram etmiş gece gündüz uykuyu. Akar da akar.
Savaştepe Köprüsü'nden geçen trenler, sel olur, İzmir'e akar. İzmir'in denizi kız, kızı deniz. Sokakları hem kız hem deniz kokar. Güneyde mis kokulu bir ağaç. Yuvarlak, yaprakları ince. Yaz gelip de güneş vurunca dallarından bal akar. Bir gün kara bulutlar göklerimizde konaklamıştı.
Yaylalar gelip geçiyordu güneyden, örtük, kara perdeler sallanıyordu. Utanıyordu Anadolu'dan gelip geçen, milletin yüreği kan ağlıyordu. Askerler gelip geçiyordu güneyden, yaralı, hasta, yorgun askerler. Akşam olmuştu. Yurda toplanıyordu sağ kalan yiğitler, birer birer.
Allı durnam dizime, Varırsa aldı turnam bizim ele varırsa, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar hey. Ah gülüm gülüm yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm turnalar hey. Eğer bizi sual eden olursa, eğer bizi sual eden olursa, boynu bükük benzi soluk yar söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar hey. Ah gülüm gülüm yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm turnalar hey.
Analar haber soruyordu güneyden. Tarlalar kadar, ırmaklar kadar durgun analar. Örtük, kara perdeler sallanıyordu. Utanıyordu Anadolu'dan gelip geçen.
Ama kalanlar ana yurtta toplanıyordu.
Kırmızı gül demet deme, kırmızı gül demet deme. Sevda değil bir aleme, yavrum nenni, balam nenni. Sevda Dilara yavrum nenni, balam nenni. Gitti gelmez o muhanne, gitti gelmez o muhanne. Şol revanda balam kaldı, yavrum nenni, balam nenni. Şol revanda balam kaldı, yavrum nenni, balam nenni.
Gökyüzünde kara kara bulutlar. Başımıza nereden geldiniz? Bizler konuk severiz ama düşmanları sevmeyiz.
Gökyüzünde kara kara bulutlar. Harmanlar çürüdü yüzünüzden. Sizinle görülecek işimiz yok. Gidin üstümüzden.
Mavi değil artık denizlerimiz. Tarlalar sürülmez oldu. Sütü kesildi davarların. Öksüz kaldı bebelerimiz.
Gökyüzünde kara kara bulutlar. Hayın mı hayın. Bir gün gelir hesabını sorarız. Buralarda durmayın.
Eledim eledim, ölü keledim. Aynalı beşikte yavrum bebek beledim. Aynalı beşikte yavrum bebek beledim. Büyüttüm besledim, Asker eyledi, gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare? Yandı ciğerlerim yavrum, buna ne çare?
Ne bulutlar gitti, ne göklerden bir haber geldi. Bu sefer de millet padişahlara seslendi.
Biz yoksul bir milletiz. Göklerimizde solgun ışıklar yanar. Nasılsa yenilmişiz bir kere. Ama uzun sürmez o kadar. Bu toprak bizim yurdumuzdur.
Ne bulutlar gitti, ne padişahlardan bir haber geldi. Kemal Paşa derler bir yiğit vardı. Bu sefer de millet türkülerle Kemal Paşa'ya haber saldı.
Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Biz düşmanı esir ettik, şu feleğin işine bak. Pek şanlıyız biz, düşmanı esir ettik, şu feleğin işine bak. Pek şanlıyız.